Evet, operasyon nasıl gidiyor? Efendim yaşlılar cami önünü açtığımız beş T L'yi içlik ve nasır çorabı tuzağımızı yuttular. Böylece saat kulesine olan ilerleyişlerini durdurabildik. Güneyden ikinci ordu insülin ve tansiyon ilaçlarını ele geçirmek için hücuma geçti. Evet. Kuzeyden dördüncü ordu dezenfektan püskürterek yaşlıları evlerine doğru sürmeye başladı. Ha! Çok güzel. Aynen böyle devam.
Efendim dördüncü ordu ilerleyemiyor.
Abo! Ne demek ilerleyemiyor? Nasıl ilerleyemiyor? Bizim Umre'den gelen hacılar var ya, he, onlar dördüncü orduyu he, durdurdu kimyasal silahla he.
Kimyasal silah neymiş lan bizdeki?
Hacımızı sürdüler, kokudan gelemiyorlar. He, şimdi ne yapalım he? Şimdi şu benim emekli maaşını çekiver oğlum, benim gözüm görmüyor da. Ya Cemal ne diyorsun, ne emekli maaşın, kafa gitti gene.
Sen kimsin? Param mı çaldın, ne yapıyorsun kardeşim? Vallahi saplarına.
Anne baba ben işe gidiyorum. Çocuklar size emanet, tamam? Tamam sen git oğlum işine, biz oynarız onlarla.
Allah işin gücün rast gitsin.
Çocuklar ben işe gidiyorum. Bak size de sokağa çıkma yasağı geldi, sakın çıkmayın dışarı. Dedenizi babaannenizi de üzmeyin, tamam mı? Tamam baba. Hadi. Babaanne televizyon izleyebilir miyim? What the fuck man, what the fuck? Oh, hey, hey, slow down, easy man, easy. Odana dön lan, little shit. Chill man, salonun sizin bölgeniz olduğunu bilmiyordu, come on. O zaman öğret kuralları. Oh really? Daha beş yaşında adamım, fuck you. Yürü sen de. Sidikli batı yakası.
Abi niye dedemle babaannem bana silah çekti, ne yaptım ki ben?
Çünkü onlardan birine virüs bulaştırıp öldürdüğümüzü düşünüyorlar.
Kimi öldürmüşüz?
Tuba halanın ölümünden bizi sorumlu tutuyorlar. O yüzden al bunu, evde boş gezme. İti var, uğursuz var, ne olur ne olmaz.
Çok sıkıldım ben, dışarı çıkmak istiyorum.
O zaman hadi bilmece oynayalım. En hızlı koşan hayvan.
Felinae alt familyasından Acinonyx jubatus, yani çita ya, hadi bildim çık.
Hadi bak bu tahtaya böyle bıçakla şekil vermeye çalış. Bir şeyler yap hadi bakalım.
Ya al işte baba bak yaptım, tamam mı? Hadi çıkayım artık, gitme. Vallahi çatlayacağım sıkıntıdan ya.
Oğlum ama çıkamayız ki yani, ne istiyorsan söyle yapalım evde. Ne istiyor canın ha? Şimdi de huzurlarınızda... Dur bir gülüm. Nasıl konuşacaktık, böyle mi? He? Şimdi de huzurlarınızda Evin Anneti. Allah alarm, insan kreşi bile özlüyor be. Hatırlıyor musun lan seninle nasıl ip baskısı yapardım? Efendim hoş geldiniz, ne arzu ederdiniz? Cips, jelibon falan donat işte. Oğlum çok abur cubur yiyorsun ya. Ne diyorsun lan? Bak vallahi dışarı çıkıp salıncağa yalarım. Çırılçıplak binerim bak kaydırağa.
Aman efendim bir yanlış anlatılma oldu. Hemen getiriyorum siparişleri.
Şöyle. Bir de sigara aldırtabiliyoruz mu yeğenim?
Ne?
Sen karışma, sen kıvırt kardeşim. Sana demiyorum ha. Bu gönderdiğim duayı doksan altı kez okuyormuşsun. Virüs senin olduğun yere gelemiyormuş. Bizim de komşumuz İtalya'dan döndü. Orada da durum çok kötüymüş.
Bu videoda balıklar sudaki virüsten kaçmaya çalışıyormuş ha. Hemen izleyin, videoyu siliyorlar.
Hollanda'dan dönen komşum diyor çok kötü yani.
Bu vakalardaki asıl patlama Temmuz'da olacakmış. Bacanak o zaman şimdi alalım. Temmuz'da satarık, kar ederik. <laughs> Bunun aşısını bulmuşlar ama maske satılsın diye söylemiyorlarmış. Ya inanmayın böyle saçma şeylere. Sadece uzmanları dinleyin, başka bir şey yok. Biz nereden nasıl yalan yanlış bilgi toplarız diye uğraşırken bu üniversite okuyan küçük bok çıkmış bize doğru bilgi veriyor. Yok yok Hasan amca yapmayın, ben inandım size, ben de sizdenim vallahi. İspatla bakalım. Ev arkadaşımın kayınçosunun üç aylık bebeği elbiseleri biber salçasıyla kaynatırsan virüsün bulaşması daha zor. Yaklaşma. Dedi şey demiş demiş miş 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 miş.